Üfürüm, kalpte duyulan ekstra sese biz üfürüm diyoruz. Daha önceleri stetoskopla duyup e, derecelendirdiğimiz, e, yerine göre isimlendirdiğimiz üfürümleri artık ekoyla daha rahat görüyoruz. Biz kalp kapaklarını ekokardiyografi ile direkt olarak görebiliyoruz. Kapaklardaki daralma, kireçleme ya da kapakların iyi kapatmamasından dolayı kaçırmalar kalp kapak hastalıkları olarak değerlendiriliyor. Daha önceleri romatizmal olarak gördüğümüz kapak hastalıkları günümüzde romatizma daha az görünmeye başladığından dolayı yapısal ya da yaşa bağlı değişikliklerden dolayı gördüğümüz hastalıklar haline geldi. En çok mitral kapakta darlık, mitral yetmezliği, kapakta kaçırma görüyoruz. İleri yaşta da aort hastalıkları çoğalıyor. yetmişli yaşlar civarında kapaklarda kireçlemeler ve kapak darlığı özellikle aort kapağında görebiliyoruz. Bu hastalar yürürken nefes darlığı, göğüs ağrısı, çabuk yorulma ve ileri aşamada bayılmalarla bize geliyor. Cerrahi ya da kapak replasmanı, TAVI dediğimiz koroner anjiyo yöntemiyle kapak replasmanı bu hastalara yapılabiliyor.